Ermenistan-Azerbaycan denkleminde Rusya kimi destekliyor? Çok net cevap verelim bu soruya. Rusya Ermenistan'ı destekliyor. Ve bu hep böyle oldu. yirmi yedi yıl önce de Karabağ işgal edilirken Rusya'nın o desteği olmasa Ermenistan Karabağ'ı da işgal edemezdi. Daha sonraki dönemlerde de bu iki taraf ne zaman çatışsalar, ne zaman karşı karşıya gelseler Rusya her zaman için Ermenistan'a daha fazla destek verdi. Askeri anlamda da zaten on iki Temmuz'daki Tovuz saldırısının ardından Ruslar gerek tatbikatlarla, gerek askerlerini oraya göndererek, gerek Ermenistan'daki üslerini tahkim ederek Ermenistan tarafına askeri anlamda, silah anlamında desteğini arttırdı. Her ikisiyle de ilişki içerisinde, hem Azerbaycan'la hem Ermenistan'la, ama bu denklemde Ermenistan'ı her zaman için daha fazla destekledi Moskova yönetimi ve bunu yaparak Azerbaycan'ın Ermenistan'ı e, mağlup etmesinin önünü de almış oldu. Bu sayede orada bir denge kendi adına kurmuş oldu. Rusya Ermenistan'ı hep destekliyor. Her zaman için Ermenistan'a daha fazla destek verip daha fazla arka çıkıyor. Ama aynı şeyler Ermenistan Başbakanı Paşinyan için geçerli değil. Rusya özellikle Paşinyan konusunda Ermenistan'a bu son dönemde biraz mesafe koymuş. Net bir şekilde bunu görebiliyoruz. Ermenistan tamam ama Paşinyan için aynı şeyi söyleyemiyoruz Ruslar adına. Amerika Birleşik Devletleri bu denklemde özellikle denklemin içerisindeki aktörlerden bir tanesi olan Ermenistan konusunda Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ı direkt destekleyen aktör Amerika Birleşik Devletleri'dir. Tabiri caizse o bölgede Ruslar Paşinyan'ı Amerika'nın adamı olarak, Batı'nın adamı olarak tanımlamaktadırlar. İşte e, Amerika ile Rusya'nın bu anlamda Ermenistan konusunda karşı e, durdukları bir başka detayda Paşinyan meselesi oluyor. Aynı şekilde Amerika Azerbaycan'ı da tanıyan ve destekleyen, Ermenistan'ı da e, yine Azerbaycan kadar olmasa daha fazla boyutta, tıpkı Ruslar gibi daha fazla destekleyen e, bir güç. Tabii bunun yanında bir de Paşinyan faktörü var. Son birkaç yılda baktığımız zaman özellikle e, Trump yönetimiyle Paşinyan yönetimi arasında, Amerika-Ermenistan arasında çok fazla sayıda anlaşma yapıldığını görüyoruz. Bölgede tabii ki İran'ı da konuşmak gerek. Azerbaycan halkı Müslüman, İran Müslüman, ikisi sınırlar, mezhepsel olarak da ortak yönleri var. Ama buna rağmen İran Azerbaycan'ı değil Ermenistan'ı tutuyor. İran'ın buradaki kaygısı kendi sınırları içerisinde otuz milyondan fazla, belki otuz beş milyonu aşkın Azerbaycan Türk'ü nüfusu var. Kendi sınırları içerisinde İran'ın. İşte olur da Azerbaycan-Ermenistan denkleminde Azerbaycan güçlenirse, Azerbaycan Karabağ'ı özgürleştirirse, Azerbaycan Ermenistan'a karşı gücünü tam net bir şekilde ortaya koyarsa o zaman gelir benim sınırlarıma da göz diker, benim bünyem içerisindeki o otuz beş milyon Azerbaycanlı Türk de Bakü'ye tabi olur. Böyle bir durumda İran toprakları bölünür. Tahran'ın endişesi bu. Bu endişe nedeniyle de İran bu denklemde Azerbaycan'ı direkt hedef alıyor, Ermenistan'ı ise direkt destekliyor. Zaten bu son çatışma döneminde de Ermenistan e, dış dünyaya kapalı, Gürcistan sınırlarını kapatmış. Türkiye ile böyle bir sınır geçişi şu an için e, silah anlamında, askeri anlamda mümkün değil. Tek silah geçiş noktası otuz üç kilometre genişliğinde olan İran-Ermenistan arasındaki bir sınır bölgesi. O sınır hattından da İran tarafından çoğunluğu Rus silahı olan e, silah taşıyan tırlar, konvoylar her gün İran'dan Ermenistan'a geçiyor. Dolayısıyla İran bu anlamda sınırlarını açarak Ermenistan'a bu çatışma ortamında silah yardımı yapmış oluyor. Çin'e baktığımızda karşımızda bir harita var. Azerbaycan Tovuz bölgesinde on iki Temmuz'da saldırıya uğrayan Tovuz bölgesinin haritası. dört tane burada hat var. İki tanesi petrol boru hattı, bir tanesi Güney Kafkasya doğalgaz boru hattı, bir de e, Kars'a kadar uzanan e, tren yolu, demir yolu hattı. İşte burası bir kavşak. Bu kavşak e, Çin'in Kuşak Yol Projesi'nin en önemli kavşaklarından bir tanesi. Hatta en önemli kavşağı da diyebiliriz. Bu güzergahta çok sayıda önemli istasyon, durak, nokta var ama burası kavşak olma özelliğiyle Kuşak Yol Projesi'nin belki de en vazgeçilmez noktasıdır diyebiliriz. Ve Çinlilerin buraya çok büyük yatırımları oldu. Çin, Azerbaycan konusunda e, özellikle bu Tovuz bölgesindeki enerji hatları, demiryolu vesaire noktasında e, önemli yatırımları var Çin'in Azerbaycan e, bölgesine. Bunun yanında Çin'in Ermenistan'a özellikle Kuşak Yol Projesi ile ilgili yaptığı yatırımlar çok ama çok az. Hatta bazı kaynaklara göre neredeyse hiç yok. Bunun karşılığında Ermenistan Trump yönetimiyle daha fazla anlaşma yapmış. Böyle bir manzara çıkıyor karşımıza.